otuz beş bin lira. Ya o, o zaman öyleydi.
Şey Yani
Bir defa ne bileyim ben mazot beş liraydı.
kaç litre benzin alıyordum bilmiyorum. Bu da Çorum'dan geliyor. Tam durağın. Neyse ben yüzümü yıkadım.
Arkadaşlar Tamer T V'den hepinize selamlar. Ee, ben Tamer Kurt.
Çorum'dan geliyorum. Şey, Çorum'dan.
Şu an memleketimde Sinop'ta çok güzel bir yağmur yağışı var. Bunları, bu güzel manzarayı sizinle paylaşmak istedim, hem çekmek istedim.
Dedim Çorum'a tam
Güzel bir vlog çekim, vlog çekim olacağına inanıyorum. Hepinize selamlar bu arada.
bin sekiz yüz lira ceza.
Çok, o kadar çok gök gürüldüyor ki bayağı bir yağış var yani. Bayağı bir yağıyor şu anda. Tekrar sel olma ihtimali de var bu arada.
Abi yoksa diyemedim.
Biliyorsunuz e, geçenlerde bu Sinop, Kastamonu bizim memleketler tarafında bayağı bir sel olmuştu.
beş yüz lira versen kapatıyor, tamam cezayı alır.
Köprüler möprüler yıkılmıştı. E, gerçi o kadar şu an yağış yok. Hani abartmanın anlamı yok ama ama bayağı bir şu an yağıyor yani.
beş lira cebimde bin lira para var.
Daha hiç durmadı.
Kağıt para.
Öğlen, öğlen iki üçten beri yağıyor yani.
Şimdi beş lira böyle diyemedim. Hepsini alacağım. sekiz lira ceza. O bin lirayı alacak. Bak şimdi ben
Ama tabii benim amacım sizlere güzel bir doğa manzara, bunu e, çekim yapıp hani özel bir
o bin lirayı ona versen orada kalıyorum ben. Arabaya benzin alacaksın, alamıyorum.
bir hatıra videosu sizlere de paylaşmak istedim.
Olmuş geldi başıma biliyor musun?
Güzel hani Sinop'un, Ayancık'ın böyle güzel yağmur yağışını, o şimşek çakışını, bir de sürekli şimşek çakıyor arkadaşlar.
Adamlar bize gelmese gelmez değil mi? Ulan bin liraya, ulan ulan bin liraya benzin aldım da buraya kadar geldim.
Çok güzel bir manzara oluyor yani. Ben de dışarı çıktım öyle hava almak için. Sizlere de hem güzel bir video hazırlamak istedim. İnşallah beğenirsiniz.
Her liraya gidiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktım, eve doğru gidiyorum. Yağmurda da yürümek çok güzel oluyor gerçekten. Çeş-, keşke şimşek çaksa da gözükse ekrana ya. Çok güzel olacak. Oo, burada ne görüyoruz? Burası bizim, e, tanıdık bir yerin, daha doğrusu akrabalardan hani toparlamak gerekir, gelecek olursa kimsesiz terk edilmiş bir ev bina. Of, tam benlik, tam benlik. Kimse yok.
Terk edilmiş bir ev. Zaten binanın duvarlarından görüyorsunuz. Ağaçlar camı balkondan içeri girmiş neredeyse. O incir ağacı kaçalım. İncir ağacının altında durulmaz. Bunu biliyorsunuz zaten. Bakın köy yerlerinde. Aslında bu videoyu çekmem iyi oldu ya. Bakın hep terk edilmiş evler var. Terk edilmiş ahşap yerler var. Buralar çok tehlikeli oluyor. Arkadaşlar bakın şu ürpertiye bakın. Kimse yok. Bomboş bina. Tabii civar köylerde görüyoruz. Zaten yaşayan çok var ama tabii benim ilgimi terk edilmiş şeyler daha çok çekiyor. Paranormal olaylar yaşandığı için. Arkadaşlar şimdi evimin önüne geldim ama bakın size ne göstereceğim. Bu video boş olmayacak. Çok güzel, çok sağlam bir bir yer var, size orayı göstereceğim. Paranormal dediğimiz yer. Bakın kullanılmayan bir yer, kömürlük tarzı bir yere benziyor ama üstten bakalım. Yanında bir şey yok. Aynen. Şurada bir delik var. Buraya kimse girmemiş ya. Evet, bu tarz yerlerde arkadaşlar genelde çok sakat oluyor. Yani sakat derken hani dolaşılmaması, girmemesi. Ben size şimdi video amaçlı, paranormal video amaçlı şimdi çekim yapıyorum. Bayağı problemli yerler yani. Şu anda şemsiyem var, onunla duruyorum. Yağmur yağıyor. Çok eski bir yere benziyor ama ya. Tarihi bir yer.
Oo, örümceğe bak. Oo, görmemiştim bunu. Vay. Neyse, ıslanıyor kameram. Buraya kadar geldik ya. Şuradan içeri girip size bir şey yapayım. Göster. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kameram zoomlamadı. Bir saniye. Heh, şimdi oldu. Sizler için içeri gireceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Ne kadar ürkütücü ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eskivari bir yer. Şu kapıyı çeksem mi ya? Şu malzemelerimi şuraya koyayım. Çok pis burası da ya. Neyse koymayayım. Leş gibi oldu ya şemşem. Tüh, senin Allah, ben ne diyeyim. Abi buraya bayağıdır girilmemiş ya. Şuraya bakar mısın ya? Üf. Örümcek ağlarına bakar mısın? Uu, bir sürü örümcek var. Lan kafamıza mı yılan mılan geçmesin anasını satayım. Ne kadar eski bir yer ya. O neydi lan? Yürüme sesi geldi biraz ama. Kim var orada? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tarz yerler eski yerler. Baya yani kimse uzun süre gelmemiş belli yani. Şurada sadece poşet biraz yeni gibi duruyor ama o da gayet normal yani. Abi şuna bakar mısın ya? Üf. Şu örümceklerin eskiliğine. Üf. Vay be, bayağı bir eski.
Burada biri yatmış mı lan? Neyse arkadaşlar, size burayı böyle bir çekim yapayım demiştim. Hem size buraları göstermek istedim. Şimdilik bu kadar yeterli. Çıkalım şuradan.